Bir rüya anlattım. Aslında öyle bir rüya yoktu. Ben hayallerimi anlatmıştım. Herkesin bakış açısı farklı. Kimisi demiş ki ne kadar uzun rüya görmüş. Kimisi demiş ki ya böyle rüya mı olur falan. Rüya şöyleydi. O günün Türkiye'sinde içinde yaşadığımız gerçeklikleri değiştirerek yaşanan bir hayat modeli anlatmıştım. Mesela devlet dairesine gidiyorsunuz. O günkü şartlarda bankonun arkasında oturan memur Azrail gibi bir şey. Geldiğinize geleceğinize pişman edecek nitelikte davranışlar sergiliyor. Hastaneye gidiyorsunuz. Doktor sizi hastalandığınıza pişman edecek tavırlar sergiliyor. Trafik memuru yolda sizi çeviriyor. Kaç tane yalan söyleme gereği duyuyorsunuz. O artık size kalmış. Karşınızda sizi punduna getirip bir şeyler yapma eğiliminde olan trafik memuru falan. Bunları tam tersinden anlattım. Trafik memuru çeviriyor o günkü rüyada. Çok güzel davranıyor çevirme yaptığı şahsa. Hastaneye gidiyorsunuz, doktor çok güzel davranıyor. Kamu işiniz var, resmi daireye gidiyorsunuz, memur size çok güzel davranıyor. O zaman birisi canlı yayına katıldı. Cenab-ı Hak rüyalarınızı gerçekleştirsin inşallah demişti. O rüyalar gerçekleşti. Elhamdülillah. O günkü standartlarla bugünkü standartlar arasında dünya kadar insanlık adına baktığınızda farklılaşma var. İyileşme var yani. Bugün bir rüya görsek nasıl bir şey düşünebiliriz? Yani memleketin her gününün birbirinden güzel olduğu, insanlar yeni güne gözlerini açtıklarında akşama kadar yaşayacakları güzelliklerin içini aydınlattığı ferahlıkla yatağından dışarıya çıktığını düşünürüz. Ev içi ilişkilerde, ailevi ilişkilerde herkes birbirine elinden geldiği kadar aile ortamını cennet yapacak nitelikte davranışlar sergilediğini düşünürüz. Dışarı çıktığımızda insanların birbirine hayatı gülistan edecek nitelikte aldatmanın olmadığı, kandırmanın olmadığı, herkesin başkalarını kendi nefsine tercih ettiği bir hayatın olmasını arzu ederiz. Tabii ki bunlar rüya değil aslında. Bunlar olabilecek şeyler. Tamamıyla insanların yönelişleriyle ve dünya hayatına bakışlarıyla alakalı şeyler. Şöyle bir hayat düşünün. Aile platformundan başlayalım. Aile ortamından başlayalım. Her şeyiniz Allah'a göre ayarlanmış. Namazlarınız, aile içi ilişkilerinizde karşılıklı hukukunuz, çocuk ebeveyn ilişkilerinde Allah'ın sizden bekledikleri, bunların hepsi cereyan ediyor olsa, sabah evinizden dışarı çıkarken akşama hasretle eve döneceğiniz bir ortamın içinden ayrılmanız dolayısıyla içiniz buruk evinizden ayrılma gibi bir hissiyat içinde olsanız, evinizden sizi yolcu edenlerin arkanızdan akşama kadar sizin hasretinizle yaşama duygusu içerisinde yaşayabileceklerini ve böyle olmasının mümkün olduğunu bilseniz, düşünseniz, iş ortamınıza gittiğinizde herkesin birbirine işi kolaylaştırdığı, yardımlaştığı, efendim, ortamı güzelleştirmek için elinden gelen gayreti ortaya sergilediği bir ortamı düşünseniz, değil mi?
Düşünmesi bile güzel. Cenab-ı Hak inşallah bizlere düşüncelerimizde olandan daha güzellerini nasip etsin inşallah. Birbirinin arkasından kuyu kazan, birbirini tufaya getirmeye çalışan insan tipinden aman ayağına taş değmesin, başına güneş geçmesin yaklaşımını sergileyecek insan profilini bizim toplumumuza nasip etsin. Ve herkesi birbirine karşı böyle güzel duygular besleyen güzel insanlar kılsın inşallah. Cuma oldu mu? Mesela Cuma müminin bayramı diyoruz değil mi? Ailecek Cuma namazına kadar hazırlık yapıp hep birlikte camilere koşsak, çoluk çocuğumuzla, aile fertleriyle, anamızla, babamızla, eşimizle. Cuma namazında herkes birbirini görmüş olmanın verdiği sevinçle birbirlerine hasretle sarılmış olsalar, birbirlerinin hal hatırlarını sormuş olsalar değil mi? Ne kadar güzel olur. Cenab-ı Hak inşallah bu güzel günleri bizden esirgemesin, lütfetsin, kerem etsin inşallah. Kalplerimizi kendi yolunun salih neferlerinin kalpleri eylesin.